Merhaba arkadaşlar, ikinci yarı başladı.
Nelio'nun gönderdiği noktada hiçbir arkadaşı yok.
Yusuf Demir on beşinci dakikada oyuna girdi. İkinci yarı Okan Buruk oyundan aldı. Onun yerine İlkay'ı koydu. Madem öyle yapacaktın, sen niye İlkay'ı en başta koymuyorsun?
Kazımcan.
üç oyuncu birden de değiştirmiş olduk yani. Ya bu ne saçma bir olay ya.
Davinson Sanchez. Şalay. O bölgede bir üçgen kurdu Galatasaray.
Kümelendik şu an, bakalım.
Tekrar Sanchez.
İkinci yarı neler yapacağız göreceğiz.
Abdülkerim. Davinson Sanchez. Yeniden Sanchez'e top.
İki tane sakat verdik. Yani Singo, Lemina, bunlar sakatlandı.
İlkay.
Bakalım haftaya derbide oynayabilecekler mi?
Pas içeriye doğru. Gabriel Sara. Orta hazırlığı Torreira yerden gönderdi. Kademede müdahale.
Torreira sağ kanatta oynuyor.
Cenk çevirdi.
Adamlar kümelenmişler yani. Şu an Çanakkale'ye geçilmez. Devam ediyor. Haydi bakalım haydi.
Kazımcan.
Çok güzel oğlum.
Barış Alper'e döndü. Barış Alper ceza alanı içinde.
Çok güzel. Hadi.
Ortayı çeviriyor. Sane vuramadı.
Kimse mi yok orada be?
Atak devam ediyor. Barış Alper yerde kaldı bu arada.
İyi orta.
Orta hazırlığı orta.
Ya öyle cılız bir orta açılmaz ya.
Hanusek yüksekte kazandı top. Ceza alanı içi. Tehlike devam ediyor. Gabriel Sara.
Barış yerde bu arada.
İkinci hamle Kazımcan.
Eyvah eyvah. Sen de sakatlan Barış zaten.
Abdülkerim gönderiyor. Hanusek karşılıyor topu.
Sakatlar ordusu olduk yemin ediyorum. Hala yerde.
Biraz artırıyor. Sara.
Kalk Barış be. Kalk Barış be.
Top kaybı.
Kalk ya.
Uzun bir top şimdi.
Eyvah eyvah, eksik yakalandık.
Konya'nın olduğu yere. Konya ceza yakın.
Sanchez geldi Allah'tan.
Hakem şimdi durdurdu oyunu. Barış Alper Yılmaz'ın yanına doğru yöneldi.
Of.
Ozan Ergün. Farklı açılardan izliyoruz pozisyonu.
Arkadaş niye bütün oyuncular sakatlanıyor? Ben anlamıyorum. Bunlar nasıl idman yapıyor ya? Vallahi topla karışık biraz Barış'ın ayağına basmış.
Barış Alper'le Davinson arasında yaşananlar.
Benim gördüğüm. Bir de bu açıdan bakayım. Basmış ama V A R çağırmadı. V A R çağırmadı.
Hakem atışıyla oyun sürüyor şimdi.
Hakem atışıyla oyun başladı gene.
Abdülkerim.
Çok ağır oynuyoruz. Çok. Çok ağır oynuyoruz yani.
Davinson Sanchez. Şalay. Torreira. Sanchez.
Torreira'nın çok dikkatli olması lazım.
Abdülkerim. Seko Koita dokundu topuna.
Çünkü Torreira, Volkan Demirel Torreira'nın üstüne oynattırıyor yani kart görsün diye. Torreira'nın bu tuzaklara düşmemesi lazım. Abi net ayağa basma var.
Barış Alper, Davinson arasında yaşananlardı.
Bu penaltı ya.
Birkaç dakika Önce şimdi Şalay.
Var çağırmadı bile.
İlkay'dan ortaya doğru Leroy Sané.
Allah sana, Allah sana, Allah.
Topu kontrolünü sağlayamadı. Sekou Koita.
Dikkat et Torreira.
Sıyrıldı Torreira'dan. Savunma arkasına bir koşu var, top hızlı.
Eyvah, gerisi bomboş. Allah'tan topu hızlı kullandı.
Günay.
Yoksa çok kötü olurdu yani.
Metehan için çok
Savunma arkası, arkamız tamamen artık defans Allah'a emanet yani. Kontra ataktan ikiyi bile yiyebiliriz.
Birliği atağına dönüşüyor.
Çok kötü yerde top kaybettik. Geriye dönün.
Hanousek hücuma destek verdi. Hanousek süratle yeter.
Dakika elli şu an arkadaşlar. Gençler Birliği doğal olarak ağır hareketler ediyor.
Metehan yanında. Gökhan'ı tercih etti Hanousek.
Torreira dikkat et.
İkili mücadelede sıyrıldı.
Dikkat et. Çok tehlikeli geldiler.
Cezalara girdi Gökhan. Gol pozisyonu var. Vuruş Günay ikinci hamle.
Çok net pozisyon çıkardı Günay.
Tehlike sürüyor. Yine önde alamadı.
Çok net çıkardı.
Gençler Birliği ikinci gole çok yaklaştı. Günay gole izin vermedi. Pozisyonun üzüntüsünü yaşıyor Tonya.
Çok kötü oynuyoruz ya.
Gökhan hazırladı bu vuruşu ve Günay Güvenç'ten Lelyo.
Çok net kaçırdı Gençler Birliği. Yani bitiricilik bizde hiç yok. Yani devamlı bir de kaptırdığımız zaman kontra atak yiyoruz. Çok dikkatli olmamız lazım.
Şalay, Hanousek,
Savunmada az adamız çünkü.
Metehan. Metehan sokuldu içeriye. Bekledi şimdi.
altmışa kadar bir bir yapmamız lazım şu maçı.
Can Cüce.
Sen Kocaeli'ye puan kaybettin.
Guter.
Trabzon'u kaybetmeni anlarım.
Davinson. Gönderdiği yerde Şalay var.
Yani bu maç bir puan kaybı var ya, çok kötü şeyler olur ben söyleyeyim yani.
Torreira.
Abi Singo da sakatlandı. Lemina da sakatlandı.
Yakaladığı Gençler Birliği'nin ve Tonya'nın ikinci fırsat.
Gençler Birliği net iki tane net gol pozisyonu kaçırdı. Şu an maç onlar olsa üç sıfır yani. Öyle oynuyoruz yani. Siz tahmin edin artık.
Barış Alper.
Sara şu an bir kişi eksik oynatıyor bizi.
Torreira.
Resmen net. Adamın umurunda değil yani.
İlkay. Kazımcan'ın koşusu var.
İyi çevir oğlum.
Ceza alanı gol pozisyonu.
Icardi!
Gidiyor.
Icardi!
bir bir.
bir bir işte.
Yakın mesafeden Icardi.
bir bir.
Mauro Icardi.
İşte bu be.
elli beşinci dakika bir biri buldu Galatasaray.
İşte bu. Kendinize gelin be. Aferin lan Kazımcan. İyi açtın işte be.
İşte gol anı.
Aşkın olayım çalıyor arkadaşlar bu arada.
Asist Kazımcan, gol Icardi'den.
Bu adam golcü bu adam, anladınız mı?
Barış Alper böyle döndü Kazımcan'a.
doksan kilo da olsa yüz kilo da olsa adamda golcü vuruşu var.
Ceza alanı içinde rakibinden önce dokunuş.
Çok iyi. Çok güzel zamanda altmışa kadar gol gelsin dedim.
Icardi'ye pas.
Kaçta geldi gol? elli dörtte geldi.
Lalio'nun çabası var, yetmiyor. Mauro Icardi imzalı gol.
Çok güzel.
Yedinci golü bu sezon Süper Lig'de.
Çok güzel. Çok güzel Sanchez.
Sanchez.
Çok güzel oğlum. Çok güzel. Arkadaşlar çok güzel zamanda golü bulduk.
İkinci yarının başında Konya ile iki fırsat yakaladı Gençler Birliği.
Çok temkinli oynamamız lazım. iki bir olsun bizim olsun. Ama buradan üç puan şart.
Ve biraz önce Icardi ile Galatasaray beraberlik. Hava topu mücadelesi.
Çok güzel yürü.
Kafayla müdahale Barış Alper'den.
Çok güzel Barış. Sa- bomboş sağ taraf.
Şimdi Sane. Sane solda bir pozisyon.
Sana at sağ tarafa. Icardi karşı karşıya.
Icardi. Icardi karşı karşıya.
Yürü.
Tutturdu, girdi içeri, vurdu.
Yürü. Ay Barış.
Kaleci.
iki.
Gol.
iki Barış.
Üst üste goller.
iki Barış.
Barış Alper. Barış Alper Yılmaz iki bir.
Gol. Gol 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 gol.
bir sıfırdan iki bire.
Gol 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 gol.
iki dakikada iki gol.
iki dakikada bak iki dakika altmışa kadar gol olsun bir bir yapalım dedim. elli altıda iki bir öne geçtik. İşte böyle ya.
Icardi ve Barış Alper'den üst üste goller. Galatasaray işte golün öncesi iki biri buldu an önce Gençler Birliği'nin köşe vuruşu.
Çok güzel oldu be. Çok güzel oldu be. Ama Barış çok güzel mücadele etti burada.
Galatasaray ani atak fırsatını böyle yakaladı.
Sané ilk de vuramadı.
Mauro Icardi offside'dan kurtulmaya çalışıyor.
Önünde kaldı Icardi'nin. Icardi. Yok, offside yok orada.
Sane önce kontrol ediyor topu.
Offside yok. Icardi karşı karşıya.
Sonra Icardi'ye Dario'dan dönen topu tamamlayan ve gol dönüşünü yapan Barış Alper.
Plaseyi verdi. Kaleci çıkardı. Barış'ın önünde kaldı. Barış da boş kaleye fileleri havalandırdı arkadaşlar. Çok iyi oldu. Çok güzel oldu be. Çok güzel oldu be. Yalnız bu sakatların iyileşmesi lazım arkadaşlar.
Dördüncü golünü attı Barış Alper Yılmaz bu sezon Süper Lig'de.
Yani Osimhen kesin dönmesi lazım. İlkay'ı çok iyi gördüm bu arada. Güzel dönmüş İlkay sakatlıktan. Ama Singo ile Lemina'nın durumu maç sonu artık yani belli olur yani. O yarın belli olur gerçi. M R filan.
Şalay.
Vallahi artık iğneyle mi oynarlar? Neyle oynarlar? Haftanın maçı yani çünkü önümüzdeki hafta. üç dakikada üç gol olacaktı. Çok güzel be. Hadi bakalım şimdi zaman geçirsinler de görelim. Biraz Fenerbahçelerin kursağında kaldı ama yapacak bir şey yok yani.
Golüyle Gençler Birliği devreye önde tamamlamıştı. Önce Icardi, sonra Barış Alper sahne aldı değerli seyirciler. Mauro Icardi görüntüde, ondan daha fazla Süper Lig'de gol attı.
Icardi be. Ne güzel gol vuruşu yaptım be ilk golde. yedi gole ulaştı.
Davinson Sanchez.
Abi adamı beslersen adam atar. Adam bitiricilik var adamda yani. Tatile gider.
Abdülkerim.
Oraya gider, buraya gider, gelir golünü atar.
Solda boşluk var.
Çok güzel, orada kart var hakem, o kartı göster.
Ceza alanında toplandı. Barış Alper. Dokundu içeriye.
Pozisyon sorusu gösterecek muhtemelen.
Barış Alper önü kapandı. Üç oyuncu kapattı.
Çok kapattılar Barış.
Döndü.
Yalnız çok iyi geçtin Barış.
Barış Alper sıyrıldı. Barış Alper ceza alanı.
Neler yaptın?
Vurdu dışarıya.
Ay!
Göster kartı şimdi.
Hakem bu arada
Çok güzel.
sarı kart ve Thalisson biraz önce hakem avantajı bırakmıştı, kırmızı kart.
Kırmızı kart. Çok güzel. İkinci sarı kart, kırmızı kart. Gençler Birliği on kişi kaldı.
Önce ikinci sarı sonra kırmızı kart.
Çok güzel.
Gençler Birliği on kişi kaldı.
Çok güzel. Çok güzel hakem. Kartı vardı zaten.
Abdülkerim'in pasıydı. Kazımcan, Thalisson, top Barış Alper'e geldi.
Burada net. Kazımcan'a net. Topla karışık girmiş Kazımcan'ın ayağına.
Hakem avantajı bıraktı ve pozisyon bitirildi.
iki numaralı Gençler Birliği Tyson. Hakem avantajı oynattı.
Biraz önce Kazımcan'a o müdahalede bulunan Thalisson'a kırmızı kart gösteriyor.
Pozisyonun geçmesini bekledi. Pozisyon geçti. Hemen kartı gösterdi. İkinci sarı kart, kırmızı kart.
İkinci sarıdan sonra. Ve devamında Barış Alper'in üçüncü gole yaklaştıran çok şık hareketi.
Çok güzel. O aranıyordu Tyson zaten. Belasını buldu o.
Yine başarıdan sıyrılışı, yakın Rashica.
Barış Alper Yılmaz'ı eleştirenlere de gelsin sözüm.
Köşe vuruşunu Sara kullanacak.
Bu çocuk bütün yüreğiyle oynuyor arkadaşlar. Bu çocuğu destekleyeceğiz, anladınız mı? Kendi oyuncunuzu karalamayın. İki sene şampiyonlukta vardı bu Barış Alper Yılmaz. Olabilir inişli çıkışlı şeyleri ama biz destek olmak zorundayız. Düşürmeyin moralini.
Hakemden işaret geldi. Gabriel Sara gönderdi içeriye.
Korner kullanıyoruz şu an. Savunma müdahale etti.
Kafayla dokunuş. Taç.
Çok güzel. Şimdi sakin olun. Oyun tamamen bize döndü. Kazım kullansana. Taçtan offside olmaz. Niye kullanmıyorsun ya?
Barış Alper Yılmaz.
Bekliyorsun orada. Barış gene döndü. Barış şu an deli gibi oynuyor.
Çizgi üzerindeki mücadelede topu
Güzel. Böyle sakin. Rakip on kişi kalmış.
ikinci yarıya yüksek tempoda başlayan Galatasaray kalesinde iki pozisyon vermişti.
Hurra ileri gitmeye gerek yok. Bekleyin, onlar üstümüze gelecek zaten.
Ve o tempo ardından bulduğu pozisyonları gollerle değerlendirdi Sarı Kırmızılar.
Kontra ataklarla, Sané ile, Barış Alper'le üçü çok rahat buluruz.
Guter.
Abi şu Galatasaray taraftarına helal olsun be. Vallahi billahi ya. Şu taraftar oynanılır be kardeşim.
Kuçi.
Oynanılır yani şu taraftar oynanılır yani.
Sekou Kone.
Aman abi bir sakatlık daha vermeyelim.
Ve dışarı gönderdi topu Kazımcan.
Allah'ınızı severseniz ya. Eyvah eyvah. Salah'ın da durumu kötü gözüküyor. Bakayım.
Az önceki pozisyon.
Oo, kırmızı kart bu. Bu kırmızı kartlık bir hareket.
İşte yaşananlar.
Oh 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 oh. VAR çağırması lazım bunu.
Gürcan'la Şalay arasındaki bu pozisyon.
Oh, bilerek basmış arkadaşlar. Bilerek resmen. Bakın göstereyim.
Şalay'ın acı içinde yerde kalışı.
Hava topuna çıkıyorlar sağ, Salah ile beraber. Adamın ayağını bu tabanı göstermiş.
Şimdi müdahale gelecek kendisine.
Sürpte sürttürerek yani.
Sağlık görevlileri yeniden sahada.
Buradan böyle komple sürttürerek basmış yani ayağını.
İlk yarıda Silva ve Lemina'nın sakatlığı.
Dakika altmış üçüncü dakikada oluyor bu olay. Büyük ihtimalle özetlerde görürsünüz.
on birde başlayan ikili devam edememişti.
Not alın bunu. Hakem şu an VAR'ı dinliyor.
Şimdi de Şalay sakatlandı ve tedavisi başladı.
Muhtemelen ona ooo ayağı çok fena kanıyor. Çivi, krampon çivilerin üstü çıkmış yani. Öyle bir hareket. Direkt kırmızı yani. Direkt kırmızı. Net kırmızı.
Net kırmızı. VAR çağıracak. Sen bu pozisyonu kartsız bir kere geçemezsin. Yani bilerek kasıtlı bir şekilde basıyor yani yani. Bilerek kasıtlı bir şekilde basıyor. Net kırmızı.
Pozisyonla ilgili Gökhan ve Günay konuşurken
Salah hala kalkamadı. Adam acı içinde yani.
Şalai'nin tedavisi sürüyor.
Hakem dinliyor şimdi. Kırmızı kart gösterdi ya ilk de ikinciyi gösteremeyecek diye. VAR'a git. Git VAR'a. Git VAR'a.
Şalai şu anda ayakta.
Ay inanmıyorum. Gitmiyor mu? Buna gitmiyorsan yazıklar olsun sana. Ne? Vallahi gitmeyecek galiba.
Barış Alper'e işaret etti Ozan Ergün.
Lan sarı ver o zaman.
Evet, oyun şimdi hareketlendi. Şalai oyuna döndü ve centilmence topu Goutas Günay'a doğru gönderdi.
İnanmıyorum. Abi bu izlenmez ya. Şaka gibi ya. Şu adamın şu hareketi kartsız geçmesi şaka gibi şu an.
Sanchez. Sané.
Bir kere kırmızı kart hakkını kullandı ya, ikinciyi vermiyor yani. Bak sarı bile demiyorum, kırmızı diyorum şu harekete. Ama adam buna sarı kart bile vermedi.
Oyun alanında tuttu Sané. Davinson Sanchez.
VAR çağırmadı ya. Şaka gibi VAR çağırmadı şu pozisyonu. Var ama yok.
Abdülkerim. Barış Alper. Baktı ceza alana, yaptı ortayı, gol pozisyonu ceza ve gol!
At üçü be. Üç işte. Alırsın böyle işte. İlkay Gündoğan.
Galatasaray üç bir oldu İlkay'la.
İlkay Gündoğan üç oldu.
İlkay Gündoğan sahnede şimdi de.
üç oldu. Ta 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 ta.
altmış altıncı dakika.
Evet. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu.
İkinci yarıda yirmi bir dakikaya üç gol sığdırıyor Galatasaray.
Allah'ın adaleti işte. Sen burada kırmızı kartı vermezsen bir sonra hemen akabinde gol oldu.
İlkay Gündoğan.
Galatasaray düşmanları size gelsin bu gol.
Derbide Beşiktaş'a gol atmıştı.
O VAR'da hangi hakem varsa o düşmana gelsin.
Süper Lig'de ikinci golünü Gençler Birliği'ne atıyor İlkay.
Ama demiştim daha önce İlkay çok güzel döndü sakatlıktan. Kaliteli oyuncu abi. Premier Lig'de oynamış.
İlk yarıda kabusu yaşayan Galatasaray ikinci yarıda rüyaya uyanıyor.
Adam harika bir adam ya.
üç bir oldu.
Dortmund'da süper oynuyordu. City'de şov yaptı. İlkay çok kaliteli bir topçu. Çok profesyonel. Bileklerine çok hakim.
Okan Buruk ve Barış Alper Yılmaz üçüncü gol sevinçleri.
Yani Mertens gibi etki yaratıyor adam yani İlkay.
Gençler Birliği on kişi oynadığını bir kez daha hatırlatıyor.
Davinson ikinci yarıda kırmızı kart gördü.
Ama dediğin gibi çok defolarımız var. Ee, transfer şart bu takıma. Yani yedek kulübesi ağırlıklı transferler çok iyi olması lazım.
Tonya.
Çünkü bu sakatlık durumunda bocalayabiliyoruz yani. Bak dedim ki altmışa kadar bari bir bir yapalım dedim.
Volkan Demirel takımı devreyi önde tamamladı. Ama ikinci yarıda
Ama altmış beşe kadar üç tane attık.
işler onun açısından düşündüğü gibi gitmedi. Ve Galatasaray'ın üst üste golleri.
Aa, Barış'a nerede görev verirlerse oynuyor çocuk vallahi helal olsun.
Abdülkerim.
Ben zaten rakip on kişi kalmış, Torreira'yı oynatma.
Yeniden İlkay.
Çıkar hemen Torreira'yı.
Sol kanata.
Kart sınırında adam.
Oyuna girdikten sonra ağırlıklı olarak sağ kanatta izliyorduk.
Çıkart abi Torreira'yı. Çıkart.
İlkay Gündoğan'ı. Davinson Sanchez ceza alanı Icardi gol pozisyonu.
Icardi.
Mario Icardi çıktı, kontrol etti.
Ay! Karşı karşıya kaçırdı. Icardi topun altına girmek istedi. Kaleciyi kapattı ama.
Mario Bello.
Kaleciyi kapattı.
Barış Alper.
İlk yarıdaki Galatasaray ile ikinci yarıdaki Galatasaray arasında çok fark var.
Koita karşısında. Top ceza alanı içinde.
İndir Icardi.
Icardi'den önce uzaklaştıran Gökten.
Ah Icardi, ah Icardi, ağır kalırsın. Çok güzel Kazım. İyi girdin araya. Kazım dedim ama Salah işte o. Bizde de ısınan oyuncular var. Onlar da girecek.
İlkay Gündoğan.
Okan Buruk da çağırdı bir iki oyuncu. Dakika yetmiş beş arkadaşlar bu arada.
Ve Onyekuru oyuna girecek. Sevgili seyirciler, Gençler Birliği'nde Samet'le birlikte.
Onyekuru, Onyekuru bizim eski oyuncumuz giriyor.
iki bin on sekiz iki bin yirmi bir arası üç sezon Galatasaray forması giyen Henry Onyekuru sahada olacak.
Onyekuru unutulmaz. Fenerbahçe Kadıköy'de bir kaymıştı. Ondan sonra herkes Fenerbahçe kendi evinde o, o günden sonra hep puan kaybetti.
Gençler Birliği'nde üç oyuncu.
Onu başlatan da bu Onyekuru işte.
Dilhan da geldi.
Şu an bu maçın ritminden böyle oturarak anlatıyorum ama haftadaki maçta ayakta olurum büyük ihtimalle.
Geriye doğru. Samet. Havalandırdı ceza alanına, bir kafa gol!
Eyvah yedik golü.
Metehan attı. Gençler Birliği farkı bire indirdi.
Arkadaş böyle bir şey olamaz ya.
yetmiş yedinci dakika.
Ya böyle bir şey olamaz ya.
Gollü mücadelede sahne aldı Metehan.
Günay hiç yakışmıyor. Çıkıp alacaksın o topu ya.
Yan topta golü buluyor Gençler Birliği.
Ya duruyorsun kalende be.
İşte gol anı.
Günay be.
Çok iyi bir orta Samet'ten, yakın mesafeden kafayı vurdu ve golü attı Metehan. Skor üç iki.
Abi bizim oyuncularda şöyle bir huyu var. Rakip on kişi kaldı ya. üç bir öndesin. Hemen böyle bir rahatlık.
Torreira.
Böyle bu rakip takımı serbest bırakma. Abi şu oyun disiplininden kopmayın ya.
Yazıcı.
Şu maç doksan dakika ya. Kopmayın abi.
Tekrar Torreira.
Atabildiğiniz kadar atın golleri ya.
Topun üstünden atladı, dokunmadı İlkay. Sane tekrar İlkay'a. İlkay ortaya çevirmek istiyor. Savunmadan sekti, uzaklaştırıyor Souček. İkinci hamle Torreira.
Ya illa böyle stresli mi izleyeceğiz şu maçları yani?
Hava topu mücadelesi Onyekuru Şalay arasında. Onyekuru. Metehan'a döndü. Metehan'ın pası sol kanada.
Eyvah eyvah. Vallahi dağıldık gene.
Gençler Birliği için bir şans daha olabilir.
Dört oyuncuyla geldiler. Şimdi sağ kanada.
Vallahi dağıldık.
İlhan topla buluştu.
Kazımcan'da defans da yok zaten hiç.
Tonya ile buluştu, sonra döndü.
Eyvah eyvah.
Ceza alanı içi Tonya.
Çok tehlikeli geldiler sağ kanattan.
Dört arkadaşı içeride. Geriye döndü. İlhan şut şansı. Onyekuru bu arada ikinci hamle kafadan sekti.
Abi alsanıza şu topu artık. Kaç kişisiniz? Vurun ya şuna.
Tehlike devam ediyor. Bir vuruş daha. Davinson Sanchez.
Şut çektirmeyin şu kaleye, adamları umutlandırdınız ya.
Orta hazırlığı, orta geliyor. Gençler Birliği baskısı son anda Kazımcan. Atak devam ediyor.
Barış geldi yardıma. Helal olsun sana be.
İkili mücadele Samet. Çizgi üzerinde izin vermedi.
Aferin Barış sana be. Helal olsun koçum be.
Barış Hakkı. Barış Hakkı yerde. Kartıyla gitti hakem.
Oo! İlk faulim diyor. İlk faulim var bu iş. Adamı atıp gitti ya.
İlhan sarı kart. üç ikinin ardından Gençler Birliği'nin ani çıkışla elde ettiği pozisyon ve devamında yaşanan Barış Alper'den.
Barış helal olsun sana. Vallahi maçın adamısın ha. Yemin ediyorum ya. E ne olacak şimdi böyle?
Sarı kart sınırında tek isim vardı Galatasaray'da maç öncesinde, Lucas Torreira'ydı o isim.
Hadi Torreira iyi oldu da.
Ve oyundan alıyor Okan Buruk.
Allah korusun bir üç üçte ne olacak?
Torreira görüntüde.
Kim çevirecek bu maçı?
Genç oyuncu Arda Ünyay ekranlarınızda. sekseninci dakikadayız.
Aferin Torreira. Aferin oğlum. Ay inanmıyorum sana. Puh!
Pozisyon ekranda.
Abi resmen eliyle oynamış adam. Böyle bir şey olamaz ya.
Kötü kullanıldı bu arada.
Şu taraftar bunu diken üstünde izlemek zorunda mı abi? Atın dördü beşi taraftar rahat bir maç izlesin ya.
Onyekuru. Onyekuru Arda.
O maçı bitirmiş kafasında haftayı düşünüyor. Sen şu önündeki maçı al önce bir al. Garantile yani. Çok tehlikeli yerden serbest vuruş kullanıyor Gençler Birliği.
Galatasaray barajı oluşturuluyor. Hanousek, İlhan uzak bölgede Goutas. Onyekuru bir diğer isim.
Yani bu dakikadan sonra gollersek çok zor çıkarız artık, ben söyleyeyim size.
Topun gerisindeki isimlerden biri Metehan Mimaroğlu.
Metan da iyi vurur toplara.
Samet de var. Hakem işaretini verdi.
Günay da formsuz yani.
Metehan geldi, baraja yetemedi.
Barajdan döndü Allah'tan.
Taç.
Of, son dakikaları böyle işte hep böyle diken üstünde izliyoruz.
Hanousek kullanıyor.
Gençler Birliği gaza geldi bu arada.
Samet Mesafeli.
İyi kapanın. İyi.
Kafayla çevrilen top.
Bunu çevir. Hadi, hadi bu hata geçelim artık.
Galatasaray ceza alanı Abdül'ün mücadelesi Abdülkerim.
Hadi. Hadi.
İkinci hamleyi İlkay yaptı.
Uzaklaştırın şunu.
Leroy Sané. Ani atak şansı arıyor Galatasaray.
Hadi. Ne top kontrolü var, ne çevre kontrolü var. Adamda hiçbir şey yok ya.
Şalay sarı kart arıyor.
Abi transfer şart bize, şart.
Onyekuru içeride Tonya ile birlikte orta hazırlığı.
Şart.
Orta müdahale.
Saralay olacak iş değil bu. Bunu hemen değerini bulduğu gibi göndereceksin.
İlkay Gündoğan'dan taç. üç iki Galatasaray önde ve
Şu maçı alalım da başka bir şey istemiyorum yani. Alalım abi. üç ikisi üç iki alalım.
Süzek şu anda ayakta.
Al dinliyor işte. Bak bizde nasıl dinliyor bak. Salah'da ne var çağırdı ne bir şey.
Tekrar sahaya dönecek.
Şimdi Salah'ı ikinci sarı karttan attırmak için VAR'ı dinliyor bak. Salah'a daha kötüsünü yaptılar. VAR bile çağırmadı.
Az önceki pozisyon.
Adam koymuş kafasına ona. Bekleyin diyor. Heh. Heh, Salah'a kırmızı kart.
Bu arada hakem Ozan Ergün kenara doğru yöneldi sevgili seyirciler.
Ya. Bizde oldu mu nasıl? Haftanın şeyini ayarlıyorlar şimdi. Oyuncu eksiltecekler bizden.
V A R monitörüne yöneldi Ozan Ergün.
Ya.
Bu pozisyonu şimdi izliyor.
Ya. Nasıl çağırdı var görüyor musunuz?
Az önce yaşananlar Şalay ve Souček arasında hakem izliyor pozisyonu.
Ya. E Salah'ı şey de yaptılar. Salah'a daha beterini yaptılar. VAR çağırmadı. Çok güzel. İkinci sarı kırmızı kart.
Ve yanına doğru gidiyor şimdi. Kırmızı kart.
Ya.
Şalay kırmızı kart görüyor. Galatasaray'da son bölümlerde on kişi kaldı.
Ya. Bravo.
Doğrudan kırmızı kart çıkardı Ozan Ergün Şalay'ı.
Bravo.
Yere bulunuyor ve bir anda şans buluyor Gençler Birliği Savunma yere yatarak müdahale Abdülkerim.
Eyvah eyvah. Çok tehlikeli yerde kaptırdık ya. At şunu taça. Ay Allah'ım ya.
Barutek kullanacak atışı. Son saniyeler mücadelede. Büyük heyecan yaşanıyor İstanbul'da.
Abi topun canı var ya.
Galatasaray son saniyelere üç iki önde giriyor.
Sara hiç yoktu bugün hiç.
Leroy Sané. Onyekuru.
Allah'ım ya.
Tekrar Sané almaya çalışıyor Onyekuru. Sıyrıldı rakibinden.
Eyvah eyvah. Bitirmiyor hoca da.
Henry Onyekuru gidiyor.
doksan artı yedi oldu ya.
Tam arkasına Dilhan'ın koşusu var. Dilhan'a doğru Dilhan yerde. Pozisyonunu kaybetti.
Alsana şunu elinle.
Güray Birliği'nde.
Vallahi bitirmiyor maçı şerefsiz.
Şuşek. Şuşek'ten Onyekuru'ya doğru.
Attıracak adam bize gol ya.
Onyekuru. Elinden geçti top. Onyekuru. Hakemin offside bayrağı havada.
doksan artı sekizdeyiz bu arada. beş dakika uzatma verdi. sekizdeyiz yani.
Az önceki pozisyonu hatırlıyoruz.
Hadi bitir artık. Hadi. Bitir şu maçı, gitsin bitsin.
Kullandı. Güray.
Hala bitirmiyor.
Icardi koşuyor. Icardi. Kalecisine dönme arayışında Goutas. Sana dokunamadı. Dilhan. Aldı topu Dilhan.
Bitirmiyor yine, inanmıyorum ya. doksan artı dokuza geldik.
Yaptı topu içeri.
beş dakika uzatma verdi. Bitirmiyor adam.
Sağ kanada Konya'nın olduğu yere kapatma çabası.
At taça.
Ahmet Kutucu dokundu kafayla. Ve zorlu maç bitti.
Hele şükür.
Kazanan Galatasaray.
Hele şükür. Of.
Trendyol Süper Lig'de haftaya lider gelen Galatasaray Gençler Birliği'ni üç iki mağlup etti.
Ya şunu yaşatmaya hakkınız yok bize ya.
Keyifli bir mücadeleydi.
Arkadaşlar Galatasaray üç, Gençler Birliği iki.
Ve üç puanı üç gol alıyor Galatasaray.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
İki takım da maçı on kişi tamamladı.
Bol bol beğeni bekliyorum sizlerden.
Mauro Icardi sonradan oyuna girdi.
Haftaya artık derbide görüşmek üzere.
Maçın kaderini belirleyen isimlerden biri oldu.
Kendinize iyi bakın.